Merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün yine beni hayrimatör arıyor arkadaşlar. Muhtemelen hayrimatör gene rahat durmayacaktır diye ben de hemen videoya girdim. Önce Hayrimatör'ün şu telefonunu bir açalım arkadaşlar. Bakalım hayrimatör benden gene ne isteyecek. Ondan sonra videoya falan başlayacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hayrimatör kapatmadan bir açalım arkadaşlar. Telefonu açtım. Efendim hayrimatör, gene ne oldu? Gene neden arıyorsun beni?
Sen benim evime güvenlik kamerası koydun. Kamil'in evine güvenlik kamerası koydun. Artık sıra bizde.
Sen benim evime güvenlik kamerası koydun. Kamil'in evine güvenlik kamerası koydun. Sıra bizde diyor. O ne demek ya?
Birazdan evine geleceğiz ve seni mahvedeceğiz.
Birazdan evine geleceğiz, seni mahvedeceğiz mi? Siz... Kapattı. Siz kim? Ya biz geliyoruz derken Kamil'le birlikte mi geliyor acaba? Allah! Oğlum dur, ben böyle bir şey planlamamıştım. Dur. Neyse ki daha önce yaşadığım bir şey bu arkadaşlar. Daha önce Kamil yine beni bu şekilde tehdit etmişti arkadaşlar. Ama geliyoruz dediğine göre Kamil'le geliyordur ya. Çünkü zaten söyledi, sen Kamil'in evine güvenlik kamerası koydun dedi. Hayır, benim de evime güvenlik <laughs> kamerası koydun dedi ki yaptım. Evet yaptım. <laughs> Önceki videolarımı izlemezseniz bilmiyorsunuzdur arkadaşlar. Ben Hayrimatör'ün evine gizli güvenlik kameraları koyup onları izlemiştim. Kamil'in evine gizli güvenlik kameraları koyup onu da izlemiştim arkadaşlar. Bakalım şimdi neler olacak. Şimdi madem evime geliyorsunuz, önce ben klasik önlemlerimi alayım arkadaşlar. Kapıyı bir kilitleyeyim. Kapıyı kilitleyeyim. Şuradaki kapının alarmını da açayım arkadaşlar. Tamam, yeşil ışık yandı. Kapının alarmını da açtım arkadaşlar. Şimdi eve gelirlerse zaten kapının alarmı ötecek arkadaşlar. Kapıyı da kilitleyeceğim. Güvenlik kameralarından da onları izleyeceğim. Onlara bu sefer dur. Plan yaptım arkadaşlar. Şu kapıyı bir kilitleyeyim. Tamam. Tamam, kilitlendi. Şimdi dostlarım ben bir plan yaptım. Şu anda hemen kafamdan oluşturdum. Dostlarım güvenlik kameralarından onları takip edeceğim. Ve onlar evimde biliyorsunuz, daha önceki videolarımı izlemeseniz bilmiyorsunuzdur. Evimde 4 tane güvenlik kamerası var arkadaşlar. Ve bu 4 tane güvenlik kamerası şimdi onları net bir şekilde görecek. Eğer güvenlik kameralarını bozmazlarsa. İnşallah bozmazlar. Şimdi güvenlik kameralarından onları izleyeceğim dostlarım. Güvenlik kameralarından onları izledikten sonra bir şekilde onlar eve girdikten sonra kapı, evimde bir tane kapı var. Bu kapıdan girmek zorundalar arkadaşlar. Onlar evime girdikten sonra onların arkasından dolaşacağım arkadaşlar. Onların arkasından dolaşıp onlara gizli bir şekilde plan yapacağım dostum. Yani nasıl gizli bir şekilde plan yapacağım derseniz arkadaşlar arkalarından yaklaşacağım ya, onları aniden gafil avlayacağım. Yani beklemedikleri bir anda onlara saldıracağım arkadaşlar. Tam arkalarından böyle güm diye gireceğim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım kim kime dumduma. Hadi bakalım. Hayri mi yenecek, ben mi yeneceğim? Ama Hayri Kamil'le birlikte geliyor muhtemelen. Ve aha, güvenlik kameralarından bildirim geldi. Sanırım geliyorlar arkadaşlar. Bir saniye. Bir dakika, odama geçeyim bir tane. Arkadaşlar güvenlik kameralarından bildirim geldi. Muhtemelen geliyorlar. Ciddi söylüyorum, geliyorlar arkadaşlar. Yani güvenlik kameralarından bildirim geldiğine göre sanırım geliyorlar dostlarım. Şimdi Aç bakalım güvenlik kamerasını. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu şu an aşağıdaki güvenlik kamera nereye çekiyor? Şu an aşağıdaki güvenlik kamerasındayım arkadaşlar. Ve aşağıdaki güvenlik kamerasında şu anda Hayri'yi gördüm. Hayri şu anda orada dostlarım. Siz de görüyorsunuz zaten. Hayri'yi gördüm arkadaşlar. Hayri gerçekten dediği gibi gelmiş. Ama Hayri geliyoruz demişti arkadaşlar. Kimle birlikte geliyor bilmiyorum. Şu an güvenlik kamerası sadece Hayri var. Ve kimle birlikte geliyor gerçekten bilmiyorum. Hayri de gitmiş. Güzel. <laughs> Hayri de kaybolmuş arkadaşlar. İkinci güvenlik kamerasına geldim. İkinci güvenlik kamerası da benim apartmandaki güvenlik kamerası arkadaşlar. Burada şu an kimse yok. Hayri sanırım şu anda içeri giriyor dostlarım. Hayri gelene kadar dediğim gibi bekleyeceğim dostlarım. Bu sefer ben onu gerçekten bekleyeceğim. Hayri geldiği zaman direkt üstüne atlayacağım. Yani arkasından ama. Yani beklemediği bir anda saldırmam lazım. Aha. Aha. Arkadaşlar Hayrimatör şu an apartmanda. Güzel. Apartmanda ve yukarı çıkmış arkadaşlar. Tam benim kapımın önüne yaklaştı şu anda. Hayri şu an geliyor dostlarım. Tamam. Ben onun arkasına nasıl geçebilirim? Salona saklanabilirim. Arkadaşlar salonda benim klasik bir saklanma yerim var biliyorsunuz. Dur telefonu bir kapatayım. Salonda benim klasik bir saklanma yerim var arkadaşlar. Oraya gideceğim ve saklanacağım dostlarım. Şimdi gelin iyi izle, dinle. Şimdi sakin olun. Çünkü Hayrimatör hemen şu an kapının arkasında şurada arkadaşlar. Merdivende bekliyor. Ben de şuraya saklanacağım arkadaşlar. Ve güvenlik kameramı izlemeye devam edeceğim. Biliyorsunuz benim koridorda da bir güvenlik kameram var. Yani şurada var arkadaşlar. Şöyle koridoru görüyor. Kamil koridordan benim odama doğru gidecektir muhtemelen. Yani ne yapacak? Beni bulacak, bana ceza verecek. Benim odamda olduğumu düşünecek diye düşünüyorum. Kendi odam var çünkü. Orada olduğumu düşünecek ve içeri girmiş arkadaşlar. Kamil içeri girmiş. Ne ara girdi oğlum? Bunu nasıl yapıyor? <laughs> Bunu nasıl yapıyor? Kamil Hayrimatör şu an koridorda arkadaşlar. Kamil dedim, kusura bakmayın yanlış söyledim. Hayrimatör şu an koridorda. Muhtemelen odama doğru gidecek arkadaşlar. Muhtemelen odama doğru gidecek çünkü şu an burada değil. Koridorda. Kamil arıyor lan. Kamil arıyor. Arkadaşlar bir dakika Kamil. Hayrimatör sesini duymadan açayım. Efendim Kamil, ne oldu?
Hayrimatör senin evine geliyor.
Hayrimatör senin evine geliyor diyor. Evet biliyorum, Hayrimatör benim evime geliyor da ne oldu?
Hayrimatör sana çok büyük bir ceza verecek. Hemen oradan uzaklaş.
Sana çok büyük bir ceza verecek, hemen oradan uzaklaş diyor. Tamam öyle yapayım da bana ne cezası vereceksin?
Bilmiyorum ama sana çok büyük bir ceza verecek.
Bilmiyorum ama sana çok büyük bir ceza verecek diyor. Tamam teşekkür ederim Kamil ama sen bunu neden bana söylüyorsun? Hayri senin arkadaşın değil mi?
Ya ben de senin arkadaşınım.
Ben de senin arkadaşınım. Sen de benim arkadaşımsın diyor. Teşekkür ederim, tamam sağ ol. Arkadaşlar duydunuz değil mi Kamil'i?
Kamil'in dediğine göre benim şu an hemen buradan kaçmam gerekiyor. Mantıklı olan da bu aslında sanırım. Ama Kamil neden Hayri'yi sattı arkadaşlar? Kamil'le Hayri'nin arası çok iyiydi biliyorsunuz. Ben onun evine güvenlik kamerası koyduğum zaman Hayri beni görüp kızıyordu. Kamil işte Hayri'ye bir şey yaptığım zaman kızıyordu. Araları bozuldu herhalde. Allah Allah. Kavga mı ettiler arkadaşlar acaba? Hayri ile Kamil acaba kavga mı etti dostlarım? Baksanıza Kamil şu an Hayri'yi sattı. Bayağı bana gerçek iyi bir şey yaptı aslında. Hayri bana ceza vermeye geliyordu. Çok büyük bir ceza vereceğinden bahsetti. O da ne yapacağını bilmiyor. Hayri salonda arkadaşlar. Hayri şu an salonda. Size göstereceğim, bekleyin. Beni görmemesi lazım. Kameraya çevireceğim. Bak size göstereceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Orada arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Hayri şu an tam önümde. Şimdi ben Kamil'i dinlemem lazım. Kamil'in dediğine göre gizlice evden çıkmam gerekiyor arkadaşlar, değil mi? Benim şu an gizlice evden çıkmam lazım. Kamil'in dediğine göre. Yani çok da bağıramıyorum arkadaşlar. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Duymuyorsanız da yapacak bir şey yok. Çünkü biraz daha bağırsam Hayri beni duyacak. Arkadaşlar Hayri buradan gittiği zaman, yani salondan çıktığı zaman hemen kapıdan çıkacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Tamam, kimse yok arkadaşlar, tamam. Hayri gitmiş. Hayri gitmiş. Hayri şu an ya benim odamda ya mutfakta ya tuvalette arkadaşlar. Bilmiyorum. İnşallah koridorda değildir ama koridordaysa çıkamam dostlarım. Şimdi şöyle bir bakalım. Kimse var mı? Yok, tamam. Hayri gözükmüyor arkadaşlar. Hayri gözükmüyorsa ben ne yapıyorum? Şu an Kamil'i dinliyorum arkadaşlar. Ve hemen evden çıkıyorum. Şimdi şuradan kapı. Kapı kilitli. Aa, kapıyı ben kilitledim. Kapıyı ben kilitlemiştim. Anahtar nerede? Kapının anahtarı nerede? Hayri anahtarı nerede?
<laughs> Anahtar bende Berke.
Anahtar bende Berke diyor. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Hayri, bence anlaşabiliriz ya. Anahtarı ver gideyim. Hayri? Neredesin? Arkadaşlar adam kapıyı kilitlemiş. Anahtarı keşke oraya asmasaydım arkadaşlar. Ben kapıyı kilitleyip anahtarı oraya asmıştım. Videonun başında hatırlıyorsunuz. Hayri anahtarı almış, kapıyı da kilitlemiş. Ben şu an çıkamıyorum evden. Ve Hayri benim evde olduğumu biliyor artık. Saklanmama gerek kalmadı. Anahtar bende belki diyor. Ama kendini göstermiyor. Hayri neredesin? Bak anlaşalım. Sen bana anahtarı ver. Sonra gideyim. Bak ceza falan uğraşmayalım ha. Hani birbirimize zarar vermeye gerek yok. Ne dersin?
Berke, ben sana ceza olarak zarar vermeyeceğim ki.
Ceza olarak sana zarar vermeyeceğim mi? Ha. O zaman tamam. O zaman cezayı verebilirsin ya, sıkıntı yok. <laughs> Ben bana zarar verecek sandım. Beni dövecek falan sandım arkadaşlar. Hayri bana tamam zarar vermeyeceksen bir de çıksana karşıma, neredesin? Hayri?
Hayri bana ceza olarak zarar vermeyecekse sıkıntı yok. Neyse cezası tamam, anlaşalım bari de. Yoksa bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar. Bir dakika. Bilgisayarım gitmiş. Bilgisayarım gitmiş. Hayri! Neredesin lan? Arkadaşlar. Hayri. Hayri en başından beri arkadaşlar. Bu Hayrimatör videolarına başladığımdan beri Hayri en başında beni bir parka çağırmıştı, oyun parkına. En başlara gidin arkadaşlar, hatırlıyorsanız, izlediyseniz. Hayrimatör beni oyun parkına çağırmıştı. Oyun parkına gittiğim zaman o benim evime hırsız gibi girip bilgisayarımı bozmuştu arkadaşlar. Yine aynı şeyi yaptı. Yine aynı şeyi yaptı ve bu bilgisayar açılmıyor arkadaşlar. Nasıl bozuyorsa bilgisayar açılmıyor derken kullanamıyorum. Bilgisayarı bozmuş yine arkadaşlar ve ben kanalıma video yükleyemiyorum. Bu yüzden kanala video yükleyemiyorum. Hayrimatör'ün cezası buydu sanırım. Gitti şimdi evden kesin. Ve nereden gitti? Kapı da kilitli. Kapıyı da kilitledin. Nasıl gittin oğlum? Kapı da kilitli. Kapı açık. <laughs> Ağlayacağım artık ya. Kapıyı açmış gitmiş. Arkadaşlar ben bu adamı görmedim bile. Sesini bile duymadım. Kapının sesini bile duymadım. Bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Ya nasıl yaptı umurumda değil ama arkadaşlar ben bilgisayarım bozuldu gene. Ben nasıl video yükleyeceğim kanalıma? <laughs> Arkadaşlar bu adam böyle yapıyor ve ben bilgisayarımı açamıyorum. Yani kullanamıyorum. Video yükleyemiyorum. Kanalımı bloke ediyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Güldüğüme bak, ben gerçekten çok sinirlendim gene ya. Arıyor. Kesin Kamil Hayri arıyor gene. Arıyor arkadaşlar. Hayri arıyor. Ne var Hayri, ne var? Arkadaşlar Hayri arıyor. Açmasam da onun... Hayri bilgisayarımdan ne istiyorsun?
<laughs> Yeni video yükleyemeyeceksin.
<laughs> Yeni video yükleyemeyeceksin diyor. Kapattı. Direkt kapattı arkadaşlar. Yani çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu videoyu şu an çekiyorum ama <laughs> yani kanala ne zaman yükleyebilirim bilmiyorum arkadaşlar. Bilgisayarımı ya artık yine düzeltmem gerekiyor arkadaşlar. Bir şeyler yapmam, format atmam falan gerekiyor. Ya da yeni bir bilgisayar almam gerekiyor. Bu Hayri bana bunu niye yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Sırf size video yükleyemeyeyim diye böyle yapıyor dostlarım. Siz de bizim gücümüzü gösterin. Videoyu beğenin ve yorumlara Hayrimatör bizi yenemezsin falan yazın. Kanalıma abone olun, bizim gücümüzü görsün arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hayrimatör bende çok fazla uğraşıyor. Kendinize bakın dostlarım. Buradan kanalıma abone olun. Dediğim gibi Hayrimatör bizim gücümüzü görsün arkadaşlar. Videoyu beğenin. 3 tane farklı video çıktı. Hangisini izlemeseniz tıklamıyoruz ve devam edin dostlarım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Ve bay bay.